Ak Elektronik Oto Anahtar'dan herkese iyi günler. Arkadaşlar, bugünkü aracımız iki bin yirmi bir model Toyota Corolla Hybrid araç. Yedek anahtar yaptık. Orijinalle birebir aynı görünümde, aynı modelde. Bakın şöyle yakından göstereyim. Bu müşterimizin kendi anahtarı. Bu da bizim yapmış olduğumuz anahtar. Fonksiyon olarak bütün özellikleri birebir aynıdır. Aracın sisteminden kayıp anahtarları silip, e, yenisini kodladık. Güvenliğini de sağlamış olduk. E, eski anahtarlar gelse de artık aracı çalıştıramayacak. Bakın şöyle yapmış olduğumuz kumandayı bir test edelim. Önce bir kontağını bir kapatalım. Açması, kapatması, bagaj tuşumuz, anahtarsız giriş çıkış özelliği, bütün fonksiyonlar orijinalle birebir aynıdır. İş yerimiz İstanbul Bahçelievler'de E beşe yakın konumdayız. Ulaşımımız oldukça kolaydır. Sizin de Toyota Corolla anahtarına ihtiyacınız olursa ekranda görülen telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Yaklaşık yirmi dakika içinde yeni anahtarlarınızı yapıp hazırlayabiliyoruz. Aynı zamanda İstanbul genelinde anahtarlarınızın tamamını kaybettiğinizde bu araçlarda araç başında gelip sıfırdan anahtarını da yapabiliyoruz. Böyle bir hizmetimiz de var. Herkese iyi günler.